Merhaba sevgili balıklar. Bugün duygusallığınız üzerinizde olabilir. Bunu dışarıya sevecenlik ve duyarlılık olarak yansıtın. Duygu birikiminiz sanatsal yaklaşımları da doğurabilir. Bu nedenle yaratıcı sanatlara yönelebilirsiniz. Bugün yirmi iki Mart iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta ilerleyecek. Sabırsız ve huzursuz enerjileri herhangi bir alana yönlendirmekte zorlanabilirsiniz. Günlük işlerimizde acele etmemiz ve çabuk sinirlenmemiz mümkün. Baş ve kas ağrıları, migren gibi kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Öğlen on iki kırk birde Ay Boğa burcuna geçecek. Daha sakin ve dingin enerjiler güven ve huzur verebilir. Maddi manevi güvenliğimizle ilgili konular önceliğimiz olacağı için ağır ve sabırlı davranabiliriz. Sevdiklerimizle bir arada olmak, sanatsal etkinlikler ve yemek toplantıları için uygun bir akşamda olacağız.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz